Evet, Senaherib'in Yahudilere söylediklerini aktardık. Şimdi okumaya devam edelim. O ve onun ataları bu nedenden ötürü Pul, Tiglat-Pileser ve Şalmaneser büyük cihangirlerdi ve bir dizi zaferle Asur ülkesinin etrafındaki milletleri henüz istila etmişlerdi ve bunun neticesinde İsrail Krallığı'nda bu monarşiyi tesis etmişlerdi. İkinci Yeroboam'ın hükümranlığı döneminin ve onun oğlu Zakarya'nın hükümranlık döneminin arasındaki dönemde aşağı yukarı 10 yahut 12 sene hüküm sürmüş, 12 sene sürmüş bir taht boşluğu yaşanmıştır. Bir fetret devri, interregnum, bir taht boşluğu yaşanmıştır. Peygamber Hoşea bu taht boşluğu devrinde yahut ondan birazcık daha sonra Asur kralını Jareb ismiyle zikreder ve bir diğer cihangiri de Şalman ismiyle zikreder. Ve belki de Şalman, Şalman Eser isminin ilk kısmı ve kısa formu olabilir. Ve Yareb yahut İrib kelimeleri her iki okunuşunda da o kralın halefi olan Kral Senaherib'in isminin sonundaki kısım da olabilir. Ancak bu prensler her kim idi ise besbellidir ki bunların hüküm sürdükleri devir Şalmaneser'in, Pul'un ve Belus'un hükümranlık dönemlerinden evvel değildir. Belus fetihlerini Asur ilinin ötesindeki bölgelere taşımış ilk kraldır. O, Yeroboam'ın hükümranlık devrinde Kalne şehrini mücavir bölgeleriyle beraber fethetmiştir. Kaynak olarak yine Mukaddes Tarih metinlerine atıfta bulunuyor. Amos kitabında Roman rakamıyla 1, Arap rakamıyla 1, Roman rakamıyla 6, Arap rakamıyla 2 ve İsaya kitabında Roman rakamıyla 10, Arap rakamıyla 8 ve 9'a atıfta bulunuyor. Ve İsrail'i Menahem'in hükümranlık devrinde istila etmiştir. Tevrat'ın Krallar kitabının ikincisinin Roman rakamıyla 15, Arap rakamıyla 19.suna atıfta bulunuyor. Ancak ülkede kalmamış ve Menahem'ce 1000 talent gümüş rüşvet verilmek suretiyle uzaklaşması sağlanmıştır. Bundan ötürü Asur Krallığı Dicle Nehri'nin öbür yanına doğru ilerlemiştir.
Nitekim büyük bir cihangirdi ve ömründe Haran'ı ve Karkamış'ı ve Resep'i ve Kalne'yi ve Telasar'ı zapt etmiş olabilir. Ve Babil şehrini ya kurdurmuş ya da mevcut şehri büyütmüş kişi olsa gerektir ve eski sarayı inşa ettirmiştir. Herodotus'un yazdığına göre Babil şehrinin kapılarından birinin ismi Semiramis kapısıydı. Ve Semiramis kapısı suru süslerdi. Ve bir de Belus tapınağını. Ve o Labnitus'un yahut Nabonidus'un annesi Nitokris'ten 5 kuşak evvel yaşamıştı. Ve bu hesap ile Nabukadnezar'dan takriben 4 kuşak evvel idi yahut takriben 134 sene evveldi. Ve yine bu mantık ile düşündüğümüzde Semiramis, Pul'un halefi Tiglat-Pileser'in hükümranlık devrinde yaşamıştır. Ve Ctesias'ın ardılı olmuş tarihçilerin yazdığına göre o Babil şehrini kurmuştur. Asur İmparatorluğu'nu kurmuş kişi olan Belus'un oğlu ve halefinin duluydu. Yani Pul'un evladından birinin duluydu. Ancak Kaldeli olan Berosus, Yunan yazarlarını Babil şehrinin kuruluşunu Semiramis'e atfetmek ile itham eder. Ve diğer yazarlar o şehrin kuruluşunu Belus'a yani Pul'a atfetmiştir. Curtius'un yazdığına göre Semiramis Babylonem condiderat vel ut plerique praedidere Belus cuius regia ostenditur. Ne demekse artık. Ve tarihi bilgilerini Kaldelilerin kadim abidelerinden öğrenmiş. Abidenus şöyle yazmıştır Yunanca. Legetai Belon Babylona Teihei Peribalei Toi Chronoi de Toi Ikneu Menoi Aphanistenai Tei Isai de Autiye, Autis, Nabuhodonosoron, Nebukadnezar herhalde. Nabuhodonos, Ron, To, Nehri, Tes, Makedonion, Arhes, Dia Meinan, Eon, Halkopulon. Bunun bize verdiği bilgi Belus'un Babil şehrini bir surla çevrelediği ve zaman içinde bunun harap olduğu ve sonraki bir devirde Nabukadnezar'ın yeniden yeni bir suru inşa ettirdiği ve bunun kapılarının pirinçten yapıldığı ve bunun ta Makedonya İmparatorluğu'nun devrine değin durduğu haberidir. Sidon'un kadim şairlerinden Doroteas şöyle demiştir. Kadim Babil şehri Tirli Belusça kurulmuştur. Yunancası var bir de. Arhaye, Babulon, Turiou, Beloio, Polizma. Bu ise şu anlama gelir. Suriyeli yahut Asurlu Belusça kurulmuştur. Tirli, Suriyeli ve Asurlu sıfatları kadim devirde birbirlerinin yerine kullanıla gelen sıfatlardır. Herennius'un yazmış olduğuna göre şehir Belus'un oğlunca kurulmuştur ve bu oğul Nabonasar olabilir de. Kalne'yi, Telasar'ı ve Sippare'yi aldıktan sonra Belus, Kaldoya'yı ele geçirmiş ve akabinde Babil şehrini kurmaya başlamış olabilir. Ve veliahtından gencine bırakmış olabilir. Zira Ptolemy'nin Kanon isimli eserinde belirtilmiş Babil krallarının tümüne Asurlular denilir.
Ve Nabonasar bunların ilkidir. Ve Nabukadnezar kendini Belus'un soyundan inmiş kabul ederdi. Yani Asurlu Pul'un soyundan. Ve Babil şehrinin kuruluşu Ayziyah'ça Asurlulara atfedilmiştir. Ayziyah demiştir ki, Kalde ülkesine bir bakın. Asurlu ıssızda yaşayanlar otursun diye, yani Bedeviler için burayı kurmadan evvel böyle bir millet yoktu. Asurlular orada kuleleri inşa etti, sarayları kurdu. Bütün bu bilgilerden şunu istidlal ediyoruz. Pul, Babil'in surunu ve saraylarını kurmuş ve şehri Kaldea ili ile beraber evladından genci Nabonasar'a bırakmıştır. Ve Nabonasar babasının başlattığı işi tamamlatmış ve Jüpiter Belus tapınağını kurup babasına itaat etmiştir. Ve Semiramis'in o devirde yaşadığı ve Nabonasar'ın kraliçesi olduğu bilgisi de Herodotos'un da tasdik ettiği gibi Babil surunun kapılarından birinin isminin Semiramis kapısı olduğu bilgisiyle bilinmektedir. Ancak Semiramis'in kocasının ölümünden sonra orada hüküm sürmeye devam edip etmediği hususu bilinmiyor. İşte bu nedenden ötürü Pul, Ninova şehrinde evladı arasında yaşlısı Ekber evladı belki demek lazım. Ekberiyetle, ekberiyet, evladı arasında yaşlısı Ekber evladı Tiglat-Pileser'ce takaddüm edilmiştir. Pul aynı zamanda Babil şehrini ise evladı arasında evladından genci olan Nabonasar'a bırakmıştır. Evladından genci Nabonasar'a bırakmıştır. Asur ülkesinin ikinci kralı olan Tiglat-Pileser, İsrail kralı Pekah'ın vakti zamanında Galiley şehrini 2,5 kabile ile esir almıştır. İkinci kral deyince Asur ülkesinin krallarından ikincisi herhalde. Şimdi ikinci kral deyince sanki yardımcı kral gibi anlaşılıyor. Asur ülkesinin krallarından ikincisi demek lazım.
Ve esirleri Asur ülkesinin ve Hazar Denizi'nin arasındaki Med ülkesinin batıdaki sınırlarında konumlandırmış ve Gozan Irmağı'nın kıyısındaki Halaç, Habor ve Hara'da yerleştirmiştir. Kaynak Tevrat'ın Krallar Kitabı'nın ikincisinin Roman rakamıyla 15.si, Arap rakamıyla 29.sü ve Tevrat'ın Tarihler Kitabı'nın birincisinin Roman rakamıyla 5.si, Arap rakamıyla 26.sı. Nabonasar takviminin takriben 5. yahut 6. senesinde o, İsrail kralına ve Suriye kralına karşı vaziyet alıp Yahuda kralının imdadına yetişmiştir. Ve Kral Davud'un döneminden beri başkenti Şam'da bulunan Suriye krallığını devirmiştir. Ve Peygamber Amos'un kehanetinde söylendiği üzere Suriyelileri Med ülkesindeki Kir'e taşımıştır ve diğer milletleri de Şam havalisine yerleştirmiştir. Kaynak Tevrat'ın Krallar Kitabı'nın ikincisinin Roman rakamıyla 15.si, Arap rakamıyla 37.si ve Roman rakamıyla 16.sı, Arap rakamıyla 5.si ve 9.sü. Tevrat'ın Amos kitabının Roman rakamıyla 1.si, Arap rakamıyla 5.si ve bir de Josephus adlı tarihçinin tarihinin 1.9.C13'ü. İşte buradan da anlaşılmaktadır ki Med ülkesi çok daha evvelce fethedilmişti ve o dönem ihtişam kazanmıştı. Burada yine bir mukaddes tarihten bir alıntı var. Tevrat'ın Tarihlerin birinci kitabının Roman rakamıyla 5.si ve Arap rakamıyla 26. 26. cümlesine atıf. Şöyle diyor. Çünkü İsrail'in tanrısı Asur ülkesinin kralı Pul'un ve Asur ülkesinin kralı Tiglat-Pileser'in ruhunu savaş açması için kışkırtmıştı. Savaş açmak için kışkırtmıştı.
Şimdi nasıl oluyorsa Orta Doğu tarihin akışına müdahale eden bir tanrı var ya tanrılar var. Şimdi peki benim anlamadığım şey bu nasıl bir ilahtır da Orta Doğu milletlerinin aralarındaki jeopolitik müdahalelere müdahale ediyor ve çeşitli peygamberleri aracılığıyla onlara bazı dehşetengiz tebliğlerde bulunarak hizaya getiriyor amiyane tabirle. Şimdi ve zaman zaman birini, zaman zaman diğerini destekliyor ve keyfi olarak birini tutuyor veya belki de ilahi bir takım sebeplerle gazap ettiği kavimleri diğerlerinin eliyle cezalandırıyor. Şimdi peki Newton bütün bu şeylere nasıl inanıyor? Ben onu anlayabilmiş değilim. Newton'un diğer çalışmalarına baktığımızda son derece rasyonel ve objektif diyebileceğimiz bir düşünüşü var. Optiğinde, Principia'sında. Fakat burada bu kronoloji kısmına gelindiğinde ve mukaddes tarihi ilgilendiren kısımda Newton'da sık sık bu gibi mukaddes metinlere atıflarda bulunuyor ve onlardan alıntılar yapıyor. Ve o şekilde söylemini kuruyor. Şalmaneser yahut Salmaneser ki Tobit kitabı, Tobitçe Enemessar ismiyle anılmıştır. Fenike'nin tamamını istila etmiştir. Samarya şehrini almıştır ve İsrail'i esir etmiş ve onları Gozan Irmağı'nın kıyısındaki Çalah ve Çabor'a ve Med ülkesinin şehirlerine yerleştirmiştir. Ve Peygamber Hoşea sanki onun Arbela şehrini aldığını söylemek ister gibidir. Ve onun halefi Senaherib demiştir ki, ataları Gozan şehrini, Harran'ı yahut Karha'yı ve Resef'i yahut Resen'i ve Eden'in çocuklarını ve Arpad'ı yahut Aradi'yi de fethetmiştir. Tevrat'ın kitaplarından Kralların ikinci kitabının Roman rakamıyla 19.sü, Arap rakamıyla 12.sine atıfta bulunuyor. Şalmaneser'in oğlu Senaherib, Hezekiyah'ın hükümranlık dönemi 14. senesinde Fenike'yi istila etmiş ve Yahuda ülkesinin birçok şehrini almıştır.
Ve Mısır'da işgal etmeyi denemiştir. Ve Mısır kralı Seton'un yahut Seveçes'in ve Etiyopya kralı Tirhaka'nın kendisinin karşısına çıkması ile bir gecede 185 bin askerini yitirmiştir. Şimdi büyük bir bozguna uğramış ve bu bozgunun ebadı 185 bin askerle ölçülüyor. Halbuki mesela burada büyükçe bir şehir olduğunu andığımız Ninova şehrinin nüfusunu 120 bin kişi olarak vermiş. Demek ki o bozgunda kırılan askerin sayısı bir Ninova şehrinin, hatta bir buçuk Ninova şehrine denk demek ki. 185 bin asker yitirmiş bir gecede. Şimdi bu pek mantıklı mı değil mi bilmiyoruz ama bu sayıları belki biraz irdelemek lazım. Birbiriyle mukayese düşünmek lazım. Şalmanesar'ın oğlu Senaherib, Hezekiya'nın hükümranlık döneminin 14. senesinde, bakın çok ayrıntı var bu bilgide, Fenike'yi istila etmiş ve Yahuda ülkesinin birçok şehrini zapt etmiştir. Ve Mısır'a da girmeyi denemiş ve Mısır kralı Seton'un yahut Seveçes'in ve Etiyopya kralı Tirhaka'nın kendisinin karşısına çıkmasıyla bir gecede 185 bin askerini kaybetmiştir. Yahut bir buçuk Ninova şehri nüfusuna denk neredeyse askerini yitirmiştir. Bazıları bunun bir vebanın tesiriyle olduğunu, bazıları ise yıldırım düşmesiyle olduğunu, bazıları da çöllerde esen ve yıkıp deviren bir çöl rüzgarı ile olduğunu söylemektedir. Bir başka görüşte Seton ve Tirhaka'nın ansızın meydana çıkmasıyla oluşmuş sürpriz bir baskın nedeniyle olduğunu söyler. Nitekim Mısırlılar bu olayın anısını yaşatmak için Seton'un bir heykelini diktirmiştir. Bu heykelde Seton elinde yıkımın sembolü diye kabul edilen bir fare tutmaktaydı. Bu yenilginin akabinde Senaherib alelacele Nineve'ye geri dönmüştür. Ve krallığı meselelerin içerisine gömülmüştür. Öyle ki Tobit Med ülkesine girememiştir ve zannedersem Medler bu dönemde isyan etmişlerdir. Ve Senaherib bir müddet sonra kendi evladından iki sinci öldürülmüştür ki bunlar Armenia'ya kaçmıştır. Ve oğlu Asarhadon halefi olmuştur. O dönemde Merodach Baladan yahut Babil kralı Mardocempat, Yahuda kralı Hezekiya bir elçilik heyeti göndermiştir. Asarhadon, Tobitçe Sarchedon, Asordan ve Ptolemy'nin kanonunda Assaradin ismiyle zikredilmiştir. Ve o hükümranlık dönemine Nineve şehrinde Nabonasar takviminin 42. yılında başlamıştır. <coughs> Ve Nabonasar takviminin 68. yılında hükümranlığını Babil şehrini de içine alacak ölçüde genişletmiştir. Sonra Samaritanların kalanlarını esir alıp nakil etmiş ve Samarya şehrini krallığının çeşitli kısımlarından getirttiği esirler ile nüfuslandırmıştır. Bunlar Binaites, Afarsachites, Tarpelites, Afersites, Arçevites, Babililer, Susanchites, Dehavites, Elamites kavimleridir. Kaynak, Tevrat'ın Ezra kitabının Roman rakamıyla 4. Arap rakamıyla 2. ve 9.suna atıfla söyledi bunları. Ve işte böylece bütün bu kavimlerin üzerinde hüküm sürmüştür. Devam edeceğiz.